Osmanlı Devleti'nde padişah anneleri yaşıyorsa Valide Sultan unvanı ile protokolde padişahtan sonra ikinci sırada yer alır, devlet içinde büyük saygı görür, ancak şahsi menfaatleri için devlet idaresine karışmaz, Valide Sultanlığın gücünü sadece hayır işlerinde kullanırlardı. Bu, Kanuni Sultan Süleyman'ın gözdesi Hürrem Sultan dönemine kadar böyle devam etti. Hürrem Sultan harem içerisinde kurduğu hakimiyetini kısa zaman içerisinde daha da ileriye taşıyarak Osmanlı'da kadınlar saltanatının kurucusu olmuştur. Sonraki dönemlerde özellikle Sultan birinci Ahmet'in bin altı yüz on yedi yılında henüz yirmi yedi yaşındayken ani ölümü ve ardından gelen padişahlardan Genç Osman'ın on sekiz yaşında şehit edilmesi, dördüncü Murat'ın yirmi sekiz yaşında vefat etmesi sonucu tahta geçen şehzadelerin daha çocuk yaşlarda olmaları Osmanlı'da kadınlar saltanatı denilen dönemin yaşanmasına neden olmuştur. İmparatorlukta yaşanan çöküntünün önemli gerekçelerinden biri olarak bu dönemde haremdeki kadınlardan bazılarının şahsi menfaatleri ve şehzadelerinin padişah, kendilerinin de valide sultan olabilmeleri uğruna devlet idaresinde yarattıkları tahribat olduğu söylenir. Kocası Sultan birinci Ahmet, şehzadeleri dördüncü Murat, Sultan İbrahim ve torunu dördüncü Mehmet dönemlerinde elli yıla yakın devlet yönetiminde söz sahibi olan ve hatta saltanat naibi olarak yıllarca Osmanlı'yı yöneten Kösem Sultan, Osmanlı'daki kadınlar arasında ayrı bir yere sahiptir. Günümüzde bazılarınca Valide-i Muazzama, Valide-i Muhterem diye adlandırılan Kösem Sultan, yaptığı hayır işleriyle birlikte saray içindeki entrikalarıyla da ünlüdür. Cariye olarak Topkapı Sarayı'nın haremine girmeden evvel nasıl bir hayat sürdüğü, nerede doğduğu tartışmalıdır. Rum asıllı veya Bosnalı olduğuna dair bilgiler bulunan Kösem Sultan'ın bin beş yüz doksan yılında Anastasya adıyla doğduğu, Bosna Beylerbeyi tarafından İstanbul'a Kızlar Ağası'na gönderildiği rivayet edilir. Güzelliği ve zekasıyla dikkati çekerek hareme alınan Kösem Sultan, on beş yaşındayken birinci Ahmet'e haseki olmuş, kısa sürede kendinden kıdemli olan hasekilerin önüne geçmeyi başarmıştır. Güzelliğinden dolayı kendisine ay yüzlü anlamına gelen Mahpeyker adı verilmiştir. Çok etkileyici, zeki, kültürlü ve hırslı bir kadın olan Kösem Sultan, birinci Ahmet döneminde siyasi işlere fazla bulaşmamış, hayır işleriyle uğraşmıştır. bin altı yüz on yedi yılında birinci Ahmet'in ani ölümüyle yirmi yedi yaşında dul kalan Kösem Sultan'ın bu dönemden sonra kocasından elde ettiği imtiyazı ve gücü muhafaza etme mücadelesine girdiğini, saray içinde bir takım entrikalarla Yeniçeri ağaları ve devlet yönetiminde etkili devlet adamları ile işbirliği halinde olduğunu görmekteyiz. birinci Ahmet'in ölümü sonrasında padişahlık Mahfiruze Haseki Sultan'dan olma Şehzade Genç Osman'ın hakkı olduğu halde kendi şehzadelerinin önünü açmak ve valide sultan olup devlet içindeki ağırlığını sürdürmek için Genç Osman'ın padişah olmasını engellemeye çalışmış, padişah olmasını engelleyemeyince de bazı tarihçilere göre onun katledilmesine kadar varan süreçte rol oynamıştır.
Sultan dördüncü Murat'ın bin altı yüz yirmi iki yılında on yaşında tahta çıkarılmasıyla Kösem Sultan en sonunda amacına ulaşmış ve Valide Sultan olarak saltanat naibi unvanıyla bizzat devletin yönetimini ele geçirmiştir. on yıl kadar süren bu dönemde ipler tamamen Yeniçeri ağalarının elindeydi. İmparatorluk büyük bir yönetim boşluğu içine düşmüş, anarşiye ve büyük iç karışıklıklara sürüklenmişti. En sonunda annesi Kösem Sultan'ın vesayetinden kurtulan ve devlet idaresine hakim olan Sultan dördüncü Murat'ın ilk işi annesiyle birlikte Yeniçeri ağalarını da tasfiye ederek devlette yaratılan tahribatı giderme konusunda çaba harcamak olmuştur. Bu dönemde devlet işlerinden uzak tutulan Kösem Sultan, padişahın yirmi sekiz yaşında ölümü neticesinde diğer oğlu Sultan İbrahim'in tahta çıkmasıyla tekrar siyaset sahasında boy gösterip saltanat naibesi olarak sekiz buçuk yıl devleti yönetmeye devam etmiştir. Ruh sağlığı yerinde olmadığı için tarihe yanlış bir şekilde Deli İbrahim olarak geçen birinci İbrahim'in saltanatı boyunca ipleri elinde tutan Kösem Sultan, Sultan İbrahim'in bir süre sonra kontrolünden çıkmaya başlaması üzerine oğlunu Şeyhülislam'dan aldığı delidir fetvasıyla tahttan indirip kapısı ve pencereleri örülmüş bir odaya kapatmıştır. Halk tarafından sevilen birinci İbrahim'in yaşamasının kendi saltanatı için tehlikeli olabileceğini düşünen Kösem Sultan, on gün sonra bu odada Cellatbaşı Kara Ali'ye oğlunu boğdurtmuştur. Böylece öz evladının katili olan Kösem Sultan, daha sonra torunu dördüncü Mehmet'in padişah olmasında da rol oynamıştır. altı yaşındaki dördüncü Mehmet tahta çıktığında normalde saltanat naipliği Valide Sultan olan annesi Turhan Sultan'ın olması gerekirken Kösem Sultan saltanat naipliğini sürdürmüştür. Ancak bir süre sonra Valide Sultan'la nene ve saltanat naibesi Kösem Sultan arasında şiddetli bir rekabet ortaya çıkar. Bu rekabet sonucunda torunu dördüncü Mehmet'i zehirleterek kendisine sorun çıkaran Turhan Hatice Sultan'ın Valide Sultanlığına son verip istediği gibi yönlendirebileceği Saliha Dilaşup Sultan'dan doğan dokuz yaşındaki diğer şehzade Süleyman'ı tahta çıkarmaya teşebbüs eden Kösem Sultan bu kez başarılı olamamıştır. Bu girişimi önceden haber alan Turhan Hatice Sultan'ın adamlarından Başlala Uzun Süleyman Ağa'nın müdahalesiyle bu girişim engellenmiştir. üç Eylül bin altı yüz elli bir gecesi dairesi basılan Mahpeyker Kösem Sultan bir perde ipiyle boğulup öldürülmüş, devlet ve Yeniçeri içindeki bütün adamları da idam edilmiştir. Mahpeyker Kösem Sultan'ın Osmanlı Hanedanı ve tarihi içinde özel bir yeri vardır. Saray içinde çok hırslı, çok etkili bir şahsiyet sergilediği açıktır. Ancak saray dışında son derece hayırsever bir valide sultan olarak tanınır ve çok sevilirdi. Halk arasında Hızır Aleyhisselam'ın eli diye adlandırılmış ve öldüğünde İstanbul halkı kırk gün yas tutmuştur. İstanbul'daki kimsesiz kız çocuklarını buldurur, onlara eğitim verir, evlendirirdi. Borçlarından dolayı zindanlara atılanların Müslüman ya da gayrimüslim demeden borçlarını öder ve onların serbest bırakılmasını sağlardı.
İstanbul'un bütün açları Kösem Sultan'ın açtığı aş ocaklarından yararlanırlardı. Zaman zaman şehri dolaşmakta, adamlarının tespit ettiği yoksullara zekat ve sadaka vermekteydi. Ayrıca muhtaçlara maaş bağladığı bilinmektedir. Yaptırdığı hayır işlerinin başında Üsküdar'daki Çinili Camii, Boğaziçi'ndeki Anadolu Kavağı, Sultan Selim civarında Valide Medresesi Mescidi bulunmaktadır. Osmanlı tarihinde Kösem Sultan'dan başka öldürülen Valide Sultan yoktur. Bu da onun diğerleriyle kıyaslanmayacak kişiliğini ortaya koymaktadır. Tarihçilerin bir bölümü onun entrikaları sonucu imparatorluğun büyük zarar gördüğünü öne sürerken, bir bölümü ise o dönem koşullarında devleti yönetme sorumluluğunda yapılması gerekenleri yaptığını söylerler ve hayırsever yanını ön plana çıkarırlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.